İyi akşamlar arkadaşlar. İstanbul İkitelli'den Takiyettin Mehmet Efendi Dershanesi'nden ben Deniz Necmettin Marmara ve kameramanımız, bundan sonra değiştiriyoruz, Reis Muhammed. Muhammed Reis, tamam. Günlerde reislik popüler. Muhammed, güzel bir integral sorumuz var. Bu soruyu matematiği iyi bilen arkadaşlar çözer. Mevzu değil. Mevzu hocam senin farkın ne? Yani herkes çözüm yapar ama birinin çözümü diğerlerine göre muhteşemdir. Şimdi şöyle yapıyoruz Muhammed. Hep söylediğimiz söylüyorum. Senin için de geçerli. Bir soruya girmeden önce hani problemin ne olduğunu anlamak için saldırmıyoruz. Aynı böyle hep verdiğim örnek. Dişiye kur yapan erkek kuş misali. Bazen saatlerce bu kur sürebilir. Yani sen bu integral sorusunu gördüğün zaman filin mutfağa girdiği hikaye gibi dalma. Bir yerlere gidersin, çıkamazsın, bir sürü zaman kaybolur. Şimdi bırak, o kendini bıraksın. O kendini salsın. Şimdi bu tip sorularda öncelikle ben çözüme girmeden önce bir analiz yapalım. Şimdi şunu da söyleyeyim. Bu nasıl bir fonksiyon, ona bakıyoruz. Evet, bu bir tek fonksiyon. Şimdi tek fonksiyonlarda eksi a'dan artı a'ya olursa cevap sıfırdır. Şimdi biz ilk etapta şunu, yani bu bir çift fonksiyonmuş. Yani x büyüktür sıfır durumu verilmiş olsun. Böyle bir durumda olduğunu düşün. Bu bir soru olarak düşünüyoruz. Şimdi birinci durumu bir kenara yazalım. Bir alta yazalım. Birinci vaziyete bakalım Muhammed. Birinci durumda şöyle diyoruz. X çok çok büyük bir ise bu fonksiyonun çok büyük değerlerinde birden çok büyük. O zaman bir x'in yanında ihmal edilir. Bir x'in yanında ihmal ediliyorsa x karenin yanında da ihmal edilir. Haydi. Dolayısıyla biri görmediği zaman bizim Muhammed ne çıkar ortaya? X kare karekök olur bölü x olur. Doğru mu Muhammed? Biri ihmal ettik. X kare dışarıya ne olarak çıkar? Hani mutlak değer x, x'in sıfırdan büyük olduğunu söyledik. X bölü x olur. Doğru mu? Bu da 1 olur. Yani bunun yerine sadece dx olur. Muhammed, dx'in integralinde ne çıkar? X çıkar.
Bu şimdilik kenarda beklesin. Bu kenarda beklesin. İkinci durum. Muhammed baba bir integraldir bu. Yani benim diyen matematikçiler zorlar ve işlem hatasına düşürür. Ciddi bir zaman yani ben bu soruyu hakkıyla çözsem 15 dakikam alır. Yani benim gibi bir adam dahi bu soruyu çözse 15 dakikasını alır. Bir de işlem hatası tuzakları var. Ama bir kere böyle bir analizi girdiğinde tuzağa düşmezsin. Bunun tam tersi. Bu kez bir büyük olsun. 1 yani x çok çok küçük 1 ise o zaman x birden çok küçük, x karesi daha da küçüktür. Dolayısıyla bu kez ihmal edilen 1 değil x'tir. O zaman senin integralin neye dönüşür Muhammed? Kök 1 bölü x dx olur. Kök 1 zaten hocam dalga mı geçiyorsun sen bizde 1'dir. Dx bölü x'tir. Dx bölü x'in integrali ln x'tir. Şimdi bir kere çok önemli bir kavram yakaladık. Hocam bunun cevabı bir yx ise o da y1x artı y2x olarak fonksiyon gibi düşün. Parçalandığında bir tanesi logaritmiktir. Bunlardan biri logaritmik gelecek. Ln'li gelecek. Ötekisi ise fonksiyon şeklinde. Bu bilgi dahi Muhammed seçenekleri ikiye düşürür. Burada çok güzel bir bilgi daha var. Yalnız ben bunu yan tahtaya alayım. Şu son kısmı yan tahtaya alayım. Şöyle yaptık. Son kısmı ln x artı x. Yalnız şöyle tabii sorunun cevabına girmeden şunu yapacağız. Muhammed. Şu x kısmı var ya. Biz nereden geldik buraya? Hani bu soru birinci kategori bitti. Şimdi analizi bir üst seviyeye götürüyoruz. Böyle bir şeyde seçenekleri %50 indiriyoruz. Şimdi biz bu x nereden geldik biz? Biri ihmal ederek geldik. Doğru mu? X kısım nereden geliyor? Birin ihmal edildiği yerden geliyor. Peki bir x yerine öyle bir şey yazayım ki x'e eşit olsun. Muhammed diyor ki hocam ln'e karışmıyorsun artı bu x'e eşit mi Muhammed? Evet. Neyi ihmal etmiştik? Ve yani bu test sorusu olursa şu cevap tek şıkka düşürür. Ve birazdan sorunun analitik ve analizi çözümünü yapacağız. Ve burada müthiş bir bilgi daha var Muhammed. Seçenekleri düşün. A, B, C, D diye bak. A'sı bu olur. B'sinde bu eksi olur.
C'sinde bu eksi olur. D'sinin x'i beraber eksi olur. Ama sen bir kere şunu biliyorsun. Bak sen diyorsun ki hocam biz soruya girmeden önce her ikisi de pozitif olacak. Bir tanesi de bak 12. sınıfların konusu önüne geldiğinde kütür kütür indirirsin soruyu. Bir tanesi bu boyutta olacak. Bir tanesi erenli olacak. Şimdi sadece bu bilgi bile gerçekten şunu yaz. Hoca sana yazılı sorusu olsun. Buna 20 puan veriyorsa buraya direkt 10 puan yapıştırır. Şimdi şunu bir tık daha götürdük değil mi? Artık şu kısmı bir tık daha götürdük. Kare artı 1 dedik, köke soktuk. Hocam bu nereden geldi? Buradan geliyor. Çayımızdan alalım. Birazdan ne kadar sık işlem hatası göreceksin. Ama biz bir kere ikisinin pozitif çıkacağını öngördük. Bir yerde eksi hatası yapsak ki öğretmenken ben bile çok yapıyorum. Artık hemen uyanabilirim. Silelim. Şunu da yan tahtayı aldık. Çift parçalı geleceğini biliyoruz. X'in pozitif olacağını biliyoruz. Birinin elenli olacağını biliyoruz. Müthiş bilgi. Yani bunu bir yazılı sorusu da olsa, test sorusu da olsa biz soruyu çözmeden cevabı indiririz. Şimdi Muhammed Efendi hemen klasik dönüşümlerimizi yapalım. Kırmızı kalemimiz varsa niye kullanmıyoruz? Şimdi x kare artı 1 kök içerisinde pozitif. Pozitifse hemen tanjant dönüşümü aklıma geldi. X eşittir tanjant t dönüşümünü yaparsak kareli bir x'imiz var ve artı bir reel sayı var. Bir aslında birin karesi, o da 1 zaten. Her tarafın türevini alacağız çünkü bize dx de lazım. Dx eşittir nedir? 1 artı tanjant kare t dt. Artık bu çok sık yaptığımız için bu bizim için ezber. Tanjantın türevi nedir Muhammed? Hocam 1 artı tanjant kare t'dir. 1 artı tanjant kare t'nin integrali nedir? Hocam tanjant t'dir. Bu çok sık yaptığımız ifade. Bunları yerine koyacağız Muhammed. Koyalım. X kare tan kare t artı 1 bölü, yalnız kökü unutmam. Aşağıda x'im var değil mi? X yerine tanjant t. Artık t formu şeyine. X'leri t'ye dönüştürdük. Tamam mıyız? Evet. Evet. Dx 1 artı tanjant kare t dt. Bu. Ya hocam bu ne böyle? Burada sadeleştirmeler de var. Yalnız şu ifadeye dikkat edersek bir tanesini hepsini açalım, tamam. Sen gör istiyorum. Şöyle yapalım. Şimdi tanjant t sinüs bölü kosinüs değil mi? Sin Sin kare t bölü kos kare t artı 1 Muhammed. Kök içerisinde aynı ifadenin dt'si var. Bunun aynısı değil mi? Burada tekrar yazıyor. Bölü tanjant t gördüğün yere ne yazıyorsun Muhammed? Sinüs t bölü kosinüs t. Yani sen bu dersi ilk defa gördüğün için senin için aldım. Şimdi Muhammed hemen biliyor ki hocam bir toplama işlemi var. Bayağı kesirlerde payda eşitlemem gerekiyor. Bir yerine ne yazayım ki bu eşitlik bozulmasın? Ve paydayı da eşit yapmış olayım.
Kosinüs kare t.
Bölü
Kos kare t.
Harikasın. Peki paydalar eşitse artık tek paydada yazabilir miyim burayı?
Neden olmasın?
Yazarız. Güzel. Buradaki mevzuyu zaten çaktın sen. Tek paydada yazıyorum. Nedir? Aşağısı kos kare t. Yukarısı ne olur Muhammed? Bunları topla.
1 mi oluyor?
1 oluyordu değil mi? Tereddüt işte hemen sinüs 30'la kosinüs 30'u topla mesela. Tamam mı? Hocam aynısından burada var. Kosinüs kare t. Bu köklüsü, bu köksüzü. Dt. Hocam burası sinüs t bölü kosinüs t. Doğru mu Muhammed? 1 bölü kosinüs t integral kos kare t integral dışına kosinüs t çıkar. Doğru mu? Muhammed. Paydadaki şu bir tane kosinüs t'ler birbirini götürür. Karesi 1 bölü kosinüs t, bu da 1 bölü kosinüs t. Kalanları yazarsan, sen şöyle bir şey yaparsan kalanlar için. Ne kaldı bu? Yukarıda sadece 1 bölü kos kare t. 1 bölü kos kare t kaldı. Güzel. Aşağıda ne var Muhammed? Sinüs t çarpı sinüs t. Yukarıda sadece dt'miz var. Tamam mıyız? Bir operasyon daha yapalım. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bu biraz pratiklikle iş çayımızı alalım. Kaç dakika?
11.30.
Şimdi Muhammed, bir de bu işte pratiklik, alışkanlık kazanmak. Hemen şurayı, çünkü kosinüs t yukarıda sinüslü bir ifade olacak istiyorum. Burayı sinüs t ile genişletiyorum. Payda eşitliyorum. Yani paydasını genişletiyorum. Alt ve üstü aynı şeyle çarparsam sonuç değişmez.
Değişmez.
Kaldır.
Şurayı kaldıralım. Hatta burayı da kaldıralım. Buralarda işimiz bitti. İntegralimizi alacağız. Şimdi Muhammed Efendi. Yok, Muhammed Reis değil mi? Değiştirdik. Sinüs t dt bölü Muhammed kos kare t. Şimdi burası sinüs t sinüs t. Burası sin kare t. Var mı itirazın? Evet, güzel. Kos kare t sinüs kosinüs t'ye u dersen sinüs t dt eksilisi du olur. O zaman bunu da kosinüs t. Bana bunun yerine kosinüs olarak ne yazabilirim?
Eksi.
Neyden eksi?
Kosinüsten.
Sayı hangisi?
Hangisi?
Şu, bak. Şunun yerine, bunun yerine eksi kos kare t yazacağım. Neyden çıkaracağım?
Bilmem.
Doğru mu?
Muhtemelen.
X, kosinüs kare t, sinüs kare t toplam 1 değil miydi? Birini çekersen bu zaten sin kare t'ye eşittir bak. Şimdi o zaman istediğim olur. Dönüşüm, yeni bir dönüşüm daha yukarı bak. Birinci dönüşüm bu, ikinci dönüşüme geçelim. Onları yapalım. Şuraya yazayım. Şu araya sıkıştırayım. Kosinüs t'ye u dersen, kosinüs t'ye Muhammed u dersen, eksi sinüs t dt eşittir d. Bak burada bir eksilik var, görüyor musun? Hocam tamam. Yerine yazarız. Okey. Eksiği dışarı alıyorum. Sinüs dt gördüğüm yere du yazıyorum. Eksiği dışarı attım. Hocam burası kosinüs t'ye u dedim. Karesi u kare çarpı 1 eksi u kare. 1 eksi u kare. Tamam mıyız Muhammed? Şimdi burada da bir başka tuzak var. Bunu parçalayacağız. Ama şey gibi badozlama parçalamayacağız. Hani bazen böyle adli vakalar oluyor. Çok nadir de olsa duyuyorsun. Ulan diyorsun bu adam cinayet işlememiş. Sanat yapmış. Diyorlar ki ya bu işi yapan, bu cinayeti, bu seri katil ya kasaptır ya cerrahtır. Adam öyle bir kesmiş ki bütün organları müthiş bir şey yani. Ulan der 20 yıllık cerrah gibi kesmiş. Şimdi bunu biz keseceğiz. Bunu ilk etapta ben mesela U var, U var, 1 eksi U var, çarpanla ayırıyorum 1 artı U var. O zaman 1 polinomu ifade eden bir de karelisi 2, 1 eksi U'lusu 3, 1 artı U'lusu 4. 4 parçaya direkt bölmüyoruz. Onun yerine ne yapıyoruz biliyor musun Muhammed? İki ana parçaya bölüyoruz. Ne diyorsun hocam? Şöyle. Bu eşitliği şöyle yazalım. A bölü U kare artı B bölü 1 eksi U kare yazıyorum.
Bunu önce bu iki çarpana ayırıyorum. A ve B uygun sayılarını bulacağım ki bu eşitlik bozulmasın. Ne yapmam lazım? Sen de biliyorsun yüksek yüksek matematikten payda eşitleyeceksin hocam. O zaman payda eşitler bize üst taraf lazım. Paydalar eşitlendi. Altlar eşitlendi, üstler eşit. A ile 1, A eksi U kare. Doğru mu Muhammed? A eksi U kare artı B U kare. Doğru mu? Paydalar aynı. O zaman üstler de birbirine eşit olmalı. Yukarıda U kareli bir ifade görüyor musun? Yok. O zaman burada da olmayacak. O zaman B eksi A 0 olacak. B eksi A ne olmalı? 0 olmalı ki U kare git. Sabitin kaç Muhammed? Burada kaç sabitin var?
1.
Ha? O zaman A zaten tek başına sırıttı. A'sı neymiş? 1'miş. A'sı 1 ise B'si de seve seve.
1.
Hocam o zaman sen şu kısmı sileyim ilk etapta. Şu kosinüs t'ye u dedik. Ah, o yukarıda. Aslında bak denklemin başında biz soruyu çözmeden, çok ağır soruyu çözmeden cevabı öngördük zaten. Şimdi A'sı 1, B'si 1 ise bunları kaldırıp du 1 du, du iki tane integral şeklinde yazabilirim Muhammed ben bunu. Tamam mıyız? Evet. Bunun parçalanmış hali zaten buymuş. Şunun dağılmış hali buymuş. O zaman u üzeri eksi 2 gibi düşün. İntegral türevin tersi Muhammed. U üzeri eksi 2 du ifadesini bana buna 1 diyorum. Tamam. Buna 1 diyorum. Buna 2 diyorum. Önce 1'i çözümlüyorum. 1. Türevde 2 öne geliyordu. Üst 1 azalıyordu. Doğru mu? İntegralde üst 1 artacak. Doğru mu Muhammed? Hocam eksi 2 1 artarsa eksi 1. Şu eksi 1 de eksi 1 de paydaya geliyor. Eksi 1'in paydaya gelmiş olması öne gelmiş olmuş şey değil. Eksi bak bir eksilik de buradan gol bize çakabilir ha. Eksi 1 bölü u'dur. Hatta u'yu da yerine koyabilirsin. Eksi 1 bölü kosinüs t'dir. Peki Muhammed Efendi, denklemin kafasında bir eksilik vardı değil mi?
Hı hı.
Bak nerede bu eksilik? Yok, o zaman şunu bir yapıştıralım yerine. Birinci kısım bir integrali 1 bölü kosinüs t çıktı. Onu da yan tahtaya alayım, unutacağım çünkü. Bir numaralı parça 1 bölü kosinüs t çıktı. Kosinüs t nedir Muhammed?
Sorun çözümünden tekrar başa döndüm. Hocam tanjant t x ise yüksek yüksek trigonometriden burası t ise tanjant karşı bölü komşu. Tanjant t x bölü 1 x'tir. Doğru. O zaman burası hipotenüstür. X kare artı 1'in kare köküdür. Birincinin karesi, ikincinin karesi değil mi bu ifade? Hocam kosinüs t nedir? Komşu dik kenar bölü hipotenüs. O zaman 1 bölü kosinüs t 1 bölü 1 bölü x kare artı 1. Yüksek matematikten bu yukarıya çarpma olarak çıkar. X kare artı 1. Biz sorunun çözümünde dedik ki bir tane y'nin bir parçası zaten x kare artı 1'li gelecek. Bak bulduk.
Geldi.
Evet. Şunun da hemen çözümünde ne geldi? X kare artı 1'i bulduk. Bu. O zaman şimdi elenli ifadeye gidiyoruz. Çaydan alacağım. Süre bilgisi istiyorum.
19.
Muhammed, bu integral sorusunu öğretmenler çözer. İyi matematikçi öğrenciler çözer. Ama bu şekilde bir çözümü ben ne Türkiye'de gördüm ne de yurt dışı matematik kanallarında denklemedim. Ama aklın yolu birdir. İlla ki bir yerlerde <clears throat> bizimle aynı şeyleri düşünen insanlar mutlaka vardır. Şimdi gelelim mevzuya. 2 numaralı integral. Şuraları kaldırıyorum artık. Şimdi ikinci parçaya geçelim. Şu üçgen lazım olacaktı. Keşke silmeseydik. Şimdi 1 eksi u kareyi 2 numaralı integrale çarp. Bak bunu biliyorsun sen. Özdeşliklerden. Hocam a bölü 1 eksi u artı b bölü 1 artı u. Yalnız şunu baştan söyleyelim. Ben buraya A, B, az önceki A ile B, bunu aslında C ve D yazmak daha uygun olur. Az önceki A ile B'nin bu A ile B ile bir akrabalığı yok. Onu baştan şey yapalım. Ha C, D yazabilirdim ama böyle yazıyorum. Şimdi bunların uygun katsayısına bakacağız. Bu integrali parçalı iki integral yapıyorum. Bu A ve B katsayılarını bulmam lazım. Hemen ne yapıyorum? 1 artı U payda eşitliyorum. 1 eksi U. Çünkü bunların çarpmayı bu paydayı versin. O zaman onda sıkıntı yok. O zaman hocam yazalım. A artı A çarpı U artı B eksi B çarpı U. Şimdi senin ana ifadende U kareli U'lu bir ifade var mı? Yok. O zaman U'lar burada sıfır olacak. AU ile BU sıfırı yapması lazım. O zaman A eksi B'nin neye eşit olması lazım Muhammed? Sıfıra. O zaman A'yı B'ye eşit olacak. A1 ise B de 1, A2 ise B de 2 misal.
Peki katsayımız yazmadığımıza göre 1. A sabit, U'suz, B de sabit. O zaman A artı B neymiş Muhammed?
1'miş.
O zaman A B'ye eşit ve toplamları 1. O zaman ikisi de seve seve 1 bölü 2 olacak değil mi Muhammed?
2.
Bu da 1 bölü 2, bu da 1 bölü 2. A eşittir B'ye, o da 1 bölü 2. Şimdi o zaman ben bu integralin 1 bölü 2'sini integral dışına atıyorum Muhammed. İntegral dışına atıyorum. Hepsini yazıyorum. Buraya dikkat et. Berat Albayrak gibi. Burası çok önemli. 1 bölü 2'yi attığım zaman burada sadece du bölü 1 eksi u, gördün mü? Artı integral du bölü 1 artı u. Yalnız bak, U dönüşümüne dikkat edersek hani burada bir eksilik var. Bizim ln'imiz ise çarpmalı değil de bölmeli gelecek. Onu görüyorum. O zaman ben diyorum ki şu eksiliği dışarı alıyorum. Şunun önüne koyuyorum. O zaman bunlar işaret ve yer değiştiriyor. Eşitlik bozulmasın. Baştan böyle yapalım. U'lar kafada. Bu eksiliği görme. Hocam bunun integralini biliyorum. Buna mesela 1 artı U'ya K dersen, senin için bir kere senin mahsus 1 artı U'ya du eşittir dk olur. Du gördüğün yere dk yazarsın. Bölü 1 artı U gördüğün yere K. Bu ne? Dx bölü x ln x ise dk bölü dk bölü k da ln k'dır. O zaman ln k. K'mız ne? 1 artı U. Bunlar tabi mutlak değerli yazılır. Tamam mı? O zaman Muhammed velhasıl 1 bölü 2 var. Önce bunu yazıyorum. Ln 1, aslında u'yu kafaya aldık. U artı 1. Eksi buradan koyduk. Ln u eksi 1. Tamam mıyız Muhammed? Ya hocam ln operatörünün eksiliği bölü olarak yazılır. 1 bölü 2 ln u artı 1 bölü u eksi 1. Tamam mıyız? Devam ki. Ln'i yakaladık. Şurayı silelim. <clears throat> 1 bölü 2'miz de var. Görüyor musun Muhammed? Ne kadar uğraştıran, ne kadar zor bir soruyu biz kafadan kopardık zaten. Evet, son kafa koparıcı. Sokakta kavga mı çıktı, ne bu?
Bilmiyorum.
Dün de bir gürültü vardı ama. Oğlum bizim burası da şimdi
Kadınlar var ya.
Yalnız reis sen olmadın ben anlatamıyorum. Sen burayı... Heh. Şimdi şurada ben ne yapıyorum Muhammed? Burada tamam buradan devam ediyorum. Buradan yürüyorum. U zaten neydi? Bak Muhammed. Kosinüs t'ydi değil mi? Şuraya bakıyor musun? Bunları yerine yazarsan ne olur? Şu 1 bölü 2'yi de içeriden kaybedeceğim. 1 bölü 2 ln kosinüs t artı 1 bölü kosinüs t eksi 1. Ya mutlak değer var. O ln operatörün üzerinde. O zaman aslında burada da bırakabilirsin. Kosinüs t'yi az önce buldum 1 bölü ama ben burada bir düzenleme yapıp şu 1 bölü 2'yi nasıl kaybettiğimi göstermek istiyorum size. O zaman ne yapıyoruz? Kosinüs t artı 1 payda eşitliyorum. Sadece ln için operatörüne yapıyoruz. İyi bak burayı takip et. Bunlar çok önemli. 1 bölü 2 ln. <clears throat> Şimdi bakıyorsun Muhammed. Bu ifade yukarıda aynen var. O zaman ben kosinüs t artı 1'in karesi olarak burayı böyle yazıyorum. Buraya ise 2 kare farkı. X kare eksi y kare. O zaman kos kare t eksi 1 burası. Doğru mu? Hocam 1 eksi kos kare t sin kare t ise kos kare eksi 1 de eksi sin kare t'dir. O zaman 1 bölü 2 ln 1 artı bu sefer 1'i öne, neden yaptım bilmiyorum ama böyle yapıyorum. 1'i öne koyuyorum. Ne oluyor lan bu mahalleye? Bölü. Burası ne olacak Muhammed? 1 eksi olsaydı sin kare t. O zaman eksi sin kare t. Şimdi mutlak değer olduğu için Muhammed bu eksiliğin bir anlamı yok. Artı yapıyor. Dolayısıyla bunu sen artı olarak düşünüyorsun. 1 bölü 2 operatörü ln'in önündeki üste çıkar. Ln operatörünün özelliği. Yalnız bir dakika ne oluyor lan? Bu böyle değil. Şöyle. Hocam o zaman sen bunu böyle yazarsın. Ln 1 artı kosinüs t bölü sinüs t'nin karesinin 1 bölü 2. kuvveti.
O da zaten.
Zaten bunlar bunu göstermek istiyorum sana. Ln 1 artı kosinüs t bölü sinüs t. Zaten biz ne demiştik? Ln'li bir ifade gelecek dedik. Ha, bunları koyacağız. Sinüs t ile kosinüs t yerine koyacağız. Ben hemen şuraya o meşhur üçgenimi tekrar yazıyorum. Silmesem olurdu ama Muhammed yani video yetişsin diye basacak bir durumumuz yok. Önemli olan bizi izleyen öğrencilere Öğrenciden çok öğretmen arkadaşlar takip ediyor. Yani onlara ikna edecek doyurucu bilgiyi vermek. Şimdi üçgenimizi hatırlayalım. Hemen tekrar yapalım. Şöyle. Burası t. Tanjant t, x'e 1, orası x kare artı 1 kök içerisinde. Şimdi sen ln gördüğün yere 1 artı kosinüs t. Kosinüs t. 1 bölü bu. 1 bölü x kare artı 1'dir değil mi? Kosinüs t budur. Bölü sinüs t. X bölü x kare artı 1. Hemen bunları götürme. Önce payda eşitle sonra götür. Çünkü toplama işleminin özelliği var yukarıda. Eşittir ln x kare artı 1 değil mi? X kare artı 1. Bu 1'i bunun paydası şeklinde yazdım. Artı 1 bölü x kare artı 1 bölü x bölü x kare artı 1 kök içerisinde. Şimdi paydalar götürdü. Ne kaldı sende Muhammed? Ez cümle ln yukarıda x kare artı 1'in karekökü artı 1 aşağıda bölü x mutlak değer ifade. Artı genel integralin çözümünde dakika bilgisi verir misin?
28,5.
Süreyle ilgili sıkıntımız var mı?
Yok.
Son 1-2 dakika falan. O zaman çözümü hatırlayalım. X kare artı 1'li bir tane ifadem var. Artı ln ifadesi. Bunun aynısı bak görüyor musun? X kare artı 1 artı 1 bölü nedir? X. Şimdi Muhammed ne kadar isterse ÖSYM'nin profesörlerden oluşan komisyonu hazırlasın bu soruyu. Eğer seçenekli bir soru olsaydı biz bunu yani 20 saniyede çözerdik. Şıkların içerisinden doğru cevabı buna indir. Hiçbir şey yapamazsak en kötü durumda seçenekleri %50 indiririz. Ha ne olur? İşte burası bir tanesinde bu olur, bir tanesinde de x ile bir yer değiştirmiş olur ama bir altta şey yapmaz. Muhammed teşekkür ediyorum. Güzel bir çalışma oldu.